Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Asiye maalesef ki ölerek Kardeşlerim dizisine veda etti. Kardeşlerim dizisi gerçekten üzücü bir bölümle ekranlara veda etti. Bakalım önümüzdeki bölümde kardeşlerim de bizleri neler bekliyor olacak. Asiye'nin gidişi adeta Kardeşlerim dizisi izleyicilerine de üzdü. Ama Asiye karakteri neden gitti diye soran arkadaşlar için tabii ki de dört sezondur aynı projede yer alan Asiye karakteri artık farklı projelerde boy göstermek istediği için veya dizide en sevdiği karakterlerden biri olan Doruk, Doruk karakterine hayat veren Onur Seyit Yaran'ın da diziden ayrılmasıyla bir yalnızlık hissine kapıldığını belirten gelen duyumlar yönünde arkadaşlar. Tabii ki de Asiye karakteri artık dizide mutsuz oldu. Büyük bir ihtimalle de bu sebepten dolayı ayrılmak istediği için ölerek diziden veda ettiğini düşünüyoruz. Sizler Asiye karakterinin ayrılışına, gidişine üzüldünüz mü? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğenerek de sayımızı gösterebiliriz. Asiye karakterinin gidişiyle bakalım dizimizin reytinglerinde bir takım düşüşler yaşanacak mı veya bu sezon artık dizimiz final mi yapacak? Çünkü bütün diziyi ayakta tutan karakterlerin ayrılması adeta dizinin de önümüzdeki sezona acaba bitirecek mi soruları sorulmaya başladı. Ben açıkçası böyle giderse finali düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.